Merhabalar. Bugün bir SNS demosu yapacağız. Öncelikle SNS ID'mize girelim. Cüzdanımızı bağlamak istediğimizde eğer ilk defa bağlıyorsanız size ayrıca bir onay imzalatacak. Eğer ki önceden bağlamışsanız zaten direktmen bağlanıyor. Şu anda 10 harf ve üzeri olan karakterler için ücreti 1 dolara sabitlemişler. Normalde sizin almak istediğiniz domain 20 dolardan başlamakla beraber eğer ki nadir bir domain olarak vesaire belirlenmişse, işaretlenmişse 100-200 dolarlara kadar çıkabilen bir şey. Veyahut da mesela birisi satın almıştır o domaini önceden. Lakin siz bunu çok almak istiyorsunuzdur. Ona bir teklifte de bulunabilirsiniz. Ben sana şu kadar para vereyim, o domaini bana sat gibisinden. Bu tarz şeyler mümkün. Bir şey alalım mesela. Solana SNS demo olsun. Mesela kimse almamış bunu. Bunu satın alalım mesela. Burada istediğimiz şeyle tokenla ödeme yapabiliyoruz. Solana USDC, USDT veyahut da farklı tokenlarla. Aynı zamanda kredi kartıyla da ödeme seçeneği var. Lakin çok gerek olacağını düşünmüyorum buna. Ee, normalde dediğim gibi 20 dolarlık bir ücreti vardı. Çünkü çok nadir bir şey sayılmaz. Yani buradaki nadirliği neye göre belirlediklerini yani aslında tamamıyla şey, yani kısa karakterli olanlar genelde daha nadir olarak işaretleniyor. Çünkü şöyle düşünün, hani harf sayısı azaldıkça olası kombinasyonlar azalıyor gibi gibi öyle düşünebilirsiniz. Burada %95'lik indirimimiz uygulanıyor ve totalde 1 dolar artı fee'mizle beraber 1.57 dolara denk gelmiş oluyor. Burada bir seçeneğimiz var, Set as Primary Domain diye. Bu olay şöyle. İki farklı domain kullanımı var şimdi. Birisinde şey oluyor. Mesela diyelim birisi size para gönderecek. Sizin domaininizi yazıyor bir yere. Ondan sonra o frontend'de, client'ta şey oluyor. Sizin cüzdan adresinizle yer değiştiriliyor. Yani aslında şey gibi düşünün. Sizin domainlerinizin arkasında sizin cüzdan adresiniz yazıyor ve siz bir yere domaininizi yazdığınız zaman otomatik olarak cüzdan adresiniz oraya yazılıyor. Burada primary olup olmamasının herhangi bir önemi yok. Lakin mesela diyelim bir siteye cüzdanınızı bağladınız veyahut da işte bir sitede sizin cüzdan adresinizi göreceksiniz, Solscan gibi bir sitede. Orada sizin primary domaininizi gösteriyor genelde yani. Eğer ki şöyle diyeyim yani, mesela başta domain yazıp public adrese ulaşacaksak primer olup olmamasının bir önemi yok. Lakin public adres yazıp oradan bir domaini göstereceksek işte o zaman bizim primer domainimizi gösteriyor. Ben bunu primer domainim olarak ayarlamayacağım. Zaten önceden olan domainlerimden primer olarak kullandığım var bir tane. Lakin siz eğer ki ilk domaininizi alıyorsanız ve kullanmaya devam edecekseniz işaretlemenizi tavsiye ederim. Satın alalım. Ee, Evet. Satın aldım. Şu anda benim domainlerime geldi. Mesela buradaki primer muhabbeti, benim primerim bu ve cüzdanım adresim mesela burada bağladığım cüzdan adresimin yerine gözüken şey benim primer domainim mesela. Bunu mesela Solscan'de de inceleyelim. Solscan'e. Buraya mesela az önce aldığım domainimi yazarsam neydi? Solana SNS demek. Benim mesela cüzdan adresim çıkacak domainimi yazdığım yerde. Lakin mesela tıkladım cüzdan adresime. Aşağıda ne olarak gözüküyor benim? Primer domainim olarak gözüküyor. Peki buna farklı bir use case olarak ne diyebiliriz? Mesela show dediğim zaman primer olan gözüküyor gene en üstte. Lakin kalanlar da altta gözükecek şekilde. Mesela bir arkadaşıma para göndereyim. Solana göndereceğim. Mesela onun cüzdan adresini bilmiyorum. Ona para göndereceğimi de hani şey, her para gönderdiğimde ona gidip WhatsApp'tan sormak istemiyorum. Veyahut da her seferinde WhatsApp'a gidip kopyalamak istemiyorum. Veyahut da mesela diyelim işte birisi var. Cüzdan adresi olduğunu biliyorsunuz. Hani domain olarak mesela Instagram username veyahut da Twitter handle'ının aynısını kullanıyor mesela. Ona para göndermek istiyorsunuz ve haber vermenize gerek yok. Yani bu sürece girmek istemiyorsunuz. Direkt ben mesela yapıştırabilirsiniz. Ben mesela arkadaşıma para göndereyim. Şuradan cüzi miktarda bir para göndereyim. Mesela herhangi bir cüzdan adresi yazmadım. Cüzdan adresine dair hiçbir fikrim yok. Sonraki yapıyorum. Ama ona rağmen burada geliyor mesela. Buradaki Customized onun primer domaini ya da farklı bir işte daha alt hiyerarşide bir domaini olmasının bir önemi yok. Sadece domaininin olması yeterli. Gönderdim. Ve mesela diyelim işlemi Solscan'de görüntüleyelim. Nasıl gözükecek? Benim primer domainim onun primer domaini olarak gözükecek burada. Lakin dediğim gibi primer domainini yazmama gerek yoktu mesela benim Phantom'da. İşlemi gerçekleştirdi. Hiçbirimizin cüzdan adresini görmedik. Hiçbirimiz cüzdan adresinin karmaşıklığıyla uğraşmadık. Tamamıyla IBAN'dan bile daha sade bir aslında user interface ile işimizi halletmiş olduk diyebilirim.